Burada adam Bellingham şu hareketi yapıyor kulübeye bakarak. Sonra diyor ki ben bunu kendi grubuma, arkadaşlar aile grubumuz var.
Şuraya bak abi.
Onlara istinaden yaptım diyor. 30 bin euro ceza veriliyor bununla ilgili. Bir maç ceza veriliyor. O da bir yıl yaparsa o zaman çekecek ceza. Yani bir maç oynamama cezasını erteliyorlar.
Bu da herhalde duygusal bir ceza oluyor değil mi? <laughs> Tabii ya. Ne diyeyim yani?
Şu harekete.
Reza ya tombalacılık yapıyor.
Adam resmen tombalacılık yapıyor. Ha.
Milyonlarca insan önünde değil mi?
Biz Pascal Nouma'yı bu hareketten dolayı ülkeden gönderiyoruz.
He, hatırlasana. Gönderdik.
Gönderdik.
Beşiktaş'taydı. Pascal Nouma'yı gönderdik.
UEFA
Icardi'ye yapmadıklarını bırakmadılar ya.
He. Onda da abi. Ama şimdi bak sen bu adama ceza kesiyorsun. Bir şey söyleyeceğim. Merih Demiral bunların bu şu hareketin yanında Merih'in yaptığı hareket daha masum ya. Bu bir kere terbiyesizce, ahlaksızca bir hareket. O bir anane.
devam edelim. Bunun arkasında var bak mesela. İşte bu Weghorst'un yapmış olduğu aslan pençesi. Bu da Hollanda'nın simgesi. Aslan.
2022'de.
Ha, 2020 yani ceza yok.
Buna da ceza vermiyor. Al abi bu da al.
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 Çetlik selam veriyor.
Al.
Bütün Müslümanların milyonlarca şeyi Sırplar Müslümanı katlettiler.
O Bosnaları doğradılar işte. Evet. Bosnaların hepsini öldürdüler abi.
Çetlik selamı ceza yok.
Burada da ceza yok.
Ki yapan da Tadic. Ondan sonra Çaka'nın yapmış olduğu hareket kartal, çift başlı kartal selamı. Ondan sonra buna da işte 10.000 İsviçre frangı ceza. Yani bu hayvan simgelerini, sembollerinin sürekli yapanlar var.
Abi ben şeyde Londra...
Biz şu işte Şakir yapıyor yine aynı selamı.
Heh.
Şu hareket oluyor yani bu şu hareket işte kartal kafası.
Belki de bu şey yaptı. He. Kartal kafa.
Çift Almanların bayrağında olan sembol.
Evet. Nazilerin diyeyim mesela daha önce. Daha.
Nazi yok. Nazi şimdi geliyor bu işte.
Nazi. Ha. Bu da Nazi. Ha.
Podolski'nin Nazi selamı. Ceza yok.
Bizim buna ceza var.
Evet, Melih buna
Ne yaptı Melih buna? Şimdi ben sana söyleyeceğim.
böyle bir şey var mı? Böyle bir çifte standart var mı ya?
Bak bu büyük bu abi işte
Böyle bir adaletsizlik. Ya bana sakın dünyada işte hak, hukuk, adalet hepsi yalan dolan ya.
yok be nerede var ya? Nerede var ya? Sana ben bir şey söyleyeyim. Bu
Tamamen siyasi.
daha var mı bir şey göstereceğim? Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Birincisi ben İngiltere'de şeye gittim. Bir baktım dedim şu Paris Saint-Germain ofisi var. Hani alıyorsun ya böyle alışveriş yaptığın yerler. Bir girdim abi. Paris Saint-Germain, Hollanda milli takımı, Paris'e hepsine bakıyorsun. Hollanda horoz var abi burada. Horoz var. Tamam mı? Horoz var. Yani ben bu formamın altına kurt koysam sembolik olarak ne diyeceksin sen bana bir şey der misin? Demeyeceksin. Sen horoz koymuşsun. Öbürü aslan koymuş. <laughs> Değil mi? Bu yani birçok bayraklarda bunlar da var. Ulusal.
Bizde Kartal var.
He, kartal, Kanarya takım doğru.
Kanarya var.
<clears throat> Hayır takımlarımızda evet onlar da var abi. Hepsi var. Şeyin Bursaspor'un timsah şeyleri var, hareketleri yapar eder şöyle. Yani bunları böyle değerlendirmeyeceksin. Şimdi burada bunlar bunu yapıyor. Biz Bizim bir destanımız var, Ergenekon destanı. Türkler işte Ergenekon Vadisi'nde yıllar önce savaşıyor Göktürkler. Orada sıkışıyorlar. Bir kurt geliyor. Kurt çocuğu alıyor. Bu bir destan yani. Ve çocuğu son kalan türü, yani Türklerin türü son kalıyor Gökmen abi. Orada çocuğa bakıyor, tür büyüyor. Sonra da Türkler o Ergenekon Vadisi'nden çıkıyorlar. Kurt önde, hani böyle vardır ya fotoğraflar Cengiz Han'ın filan. Oradan falan filan derken Türkler oradan yürüyüp çıkıp gidiyorlar. Bu bir sembol. Yani sen bunu o anlık bir şey yapmış mıydı? Ha yapmasa mıydı? Tamam, yapmasaydı olabilirdi ama elinden bu gelmiş. Sen bu adamı bununla yargılayamazsın.
Ya tribünde görmüş onu. Melih bunu yani tamamen gayri ihtiyari öyle bir spontane yapmış bir şey.
Ya yargılayamazsın abi. Heh. Şimdi bak ama orada bak politik şeyler var. Şimdi Türk milliyetçiliği, Türk gücü, Türklerin bu yayılımını engellemek için her yerden sıkıştırıyorlar. Ama onun yanında bütün bizim bize düşman olan örgütler her türlü işaretleri gösterebilir değil mi? Serbest. Biz Türk olunca yapınca vay bu faşizm, vay bu ırkçılık. Ya ne ırkçılığı arkadaş?
Hayır bir de cezayı ırkçılıktan dolayı vermedi biliyorsun.
Ha? Bir de ondan <laughs> bak.
Türkiye'den şimdi şöyle bir şey var.
Ha?
Burada onu not ettim de. Korkunun ecele faydası yok. Türklerden bu kadar mı çok korkuyorlar ya? Ha?
Tabii abi.
Bu kadar mı çok korkuyorlar
Tabii abi korku.
Ya istemiyorlar abi,
Türkiye'den ya?
Abi sen istemiyor.
Müslümanların, Müslüman bir ülkenin başarılı olmasını istemiyorlar.
Abi zaten bir şey söyleyeceğim.
Peki diğer Müslümanları da şey yapıyorlar, destekliyorlar.
Abi onları yönetiyorlar, seni yönetemezler. Sen Türksün. Onları yönetirler. Bugün Dubai'de yönetirler, Suudi Arabistan'da yönetirler, dünya ülkeleri yönetir. Seni kimse yönetemiyor. Sen kendi başına bir ülke oldun artık.